Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar, bir başka Football Manager 2020 videosuyla sizlerle birlikteyim. Bu videoda ekranda da görmüş olduğunuz üzere Football Manager 2020'de 99-2000 sezonunu geri getirdik ve 99-2000 sezonundan itibaren 5 sezon boyunca neler olacağını gözlemledik. O günün yıldızları, o günün kadroları ve o günün şartlarını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Tabii Türkiye Ligi'nin olmaması biraz dezavantaj, üzücü bir şey ama onun dışında diğer Avrupa takımlarının olması da güzel olacak gibi. Videoya geçmeden önce her zaman olduğu gibi hatırlatmak istediğim şeyler var. Bunların en başında eğer bu video ilerleyen dakikalarda hoşunuza giderse aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca kanala destek amaçlı bu videoya en az 250 like atmanızı sizlerden rica ediyorum dostlarım. Bütün hatırlatmalarımızı da yaptıktan sonra hızlı bir şekilde Football Manager 2020'de 99-2000 sezonu yeniden oynansaydı ne olurdu? Bu soruya yanıt arayalım. Evet arkadaşlar, video yeniden hoş geldiniz. Tarihler görmüş olduğunuz üzere 24 Haziran 2019, oyunun başlangıcı o şekilde olmuş. Şöyle bir İspanya La Liga ile devam edelim. İlk ligimiz İspanya La Liga olacak ama La Liga'ya geçmeden önce yine hatırlatmam var bir tane, her zaman olduğu gibi. Hatırlatmamız şu: kanalda bildiğiniz üzere katıl butonu var. Katıl butonundan kanala üye olup kanaldaki videolarda kullanmış olduğum database ve save dosyalarını topluluk sekmesinde üyelere özel bir şekilde indirip oyunlarınıza ekleyebiliyorsunuz. Siz de kanaldaki bu ayrıcalık dosyaları indirmek istiyorsanız ve kullanmak istiyorsanız katıl butonundan kanala üye olup bunlardan faydalanabilirsiniz diyelim ve videoya devam edelim. Şimdi şuraya bir La Liga yazalım. La Liga. Şu İspanya'ya gelelim. İspanya'dan genel bakışa gelelim ve birinci sıradaki ligleri La Liga olarak gözüküyor. Dünyanın birinci sırasında da La Liga var zaten. Şöyle bir kontrol ettiğimiz zaman zaten 98-99'da Barcelona'nın işte ondan önceki sezonlarda kimlerin şampiyon olduğunu gösteriyor bizlere teker teker. Tabii ki bunlar doğru olmaması muhtemel şeyler çünkü zaten düzen bu şekilde olmuş gibiydi. Barcelona kadrosuyla bir başlayalım. Barcelona'nın en değerli oyuncusu Rivaldo olarak gözüküyor. Brezilyalı oyuncuyu da milli takımımızda oynadığı maçlardan hatırlayacaksınızdır. Luis Figo yine burada sansasyonel bir şekilde kendisi Real Madrid'e transfer olmuştu. Şu anda kendisi Barcelona'da gerçekten çok zevkli bir database. Luis Enrique yine bir dönem kendisi Barcelona'nın teknik adamlığını yapmıştı. Simao, onun dışında Simao Sabrosa bu arada arkadaşlar bir dönem Beşiktaş'a gelmişti kendisi, yanlış olmasın. Pep Guardiola, Ronald de Boer, Frank de Boer, Patrick Kluivert, Barjuan, Jari Litmanen, Dani, Abelardo, onun dışında Frederick Dehu gibi, Philip Cocu, Xavi, Vitor Baia çok iyi kaleciydi, Nano, Zenden, onun dışında Puyol gözüme çarpan, Reiziger falan olarak devam ediyor Barcelona kadrosu. Barcelona kadrosundan Real Madrid kadrosuna gidelim hemen. Real Madrid kadrosunda kimler var kimler yok diye merak edeceğiz. Raul Gonzalez tabii ki kendisi Real Madrid'in tartışmasız en iyi oyuncusuydu o dönemde. Bir süre takımı taşıdıktan sonra futbol hayatına veda etmişti. Onu takip eden oyuncu Nicolas Anelka, geçtiğimiz günlerde kendisinin bir videosunu yapmıştım.
Wonderkid olsaydı ne olurdu sorusuna yanıt aramıştık. Nicolas Anelka da şu anda oyunda karşımıza çıkıyor. Tabii biraz daha farklı özellik yapısı söz konusu Nicolas Anelka'nın benim yaptığımdan ama hemen hemen benzer özellikleri de söz konusu 20 yaşındaki oyuncuda. Onu takip ediyoruz. Roberto Carlos bir dönem Fenerbahçe'de de forma giymişti ligimizde ve kendisi dünyanın belki de gelmiş geçmiş en iyi sol beki olarak sayılıyor. Redondo, Steve McManaman, Fernando Morientes, Seedorf, onun dışında Fernando Hierro çok iyi stoper, Michel Salgado, Rodrigo Savio, Ivan Helguera, Guti Karambö, Ilgner, onun dışında Ivan Campo, Jeremy bir dönem ligimizde oynamıştı. Aitor Karanka, onun dışında Elvir Balic yine kendisi ligimizde bir dönem Fenerbahçe ve Bursaspor formaları giymişti. O da bu dönemde gördüğünüz üzere Fenerbahçe önce oradan da Bursaspor'dan Real Madrid'e uzanan bir yolculuk kendisinde. Burada gözümüze çarpan başka o dönemlerin önemli takımı tabii ki Valencia var. Valencia'ya bir bakacak olursak Claudio Lopez, Adrian Ilie, onun dışında Santiago Canizares Mendieta, onun dışında Juan Sanchez, Farinos, Oscar Garcia, Angulo, Gerard, onun dışında Vlahovic, Albelda, onun dışında gözüme çarpan bir oyuncu var mı diye bakıyorum ama çok fazla bir oyun gözümüze çarpan oyuncu yok. Burada gözümüze çarpan bir Gabriel Popescu var. Popescu da bir dönem gördüğünüz üzere Salamanca'dan kendisi Valencia'ya gitmişti. Şöyle geri gelelim hemen. Burada gözümüze çarpan bir şey yok. İngiltere Premier Lig o zamanki adıyla FA Carling Premiership isimli kupaya gidelim. Arsenal kadrosuna bakmaya başlayalım. Bu dönemde Galatasaray'la şampiyon UEFA Avrupa Ligi o gün bugünkü adıyla o günkü adıyla UEFA Kupası finalinde karşılaşan Arsenal kadrosu. Dennis Bergkamp, Mark Overmars, Emmanuel Petit, Patrick Vieira, Kanu, Davor Šuker, Thierry Henry, Ray Parlour, onun dışında Tony Adams, onun dışında Silvinho, David Seaman, Ljungberg, Stefan Hughes, Matthew Upson gibi oyuncular gözümüze çarpan başka buralarda isimler yok. Aston Villa'dan devam ettik. Chelsea'ye geldiğimizde Didier Deschamps, Roberto Di Matteo, onun dışında Desailly, onun dışında Gustavo Poyet, Gianfranco Zola, Abramovich özellikle Chelsea'yi satın almadan önce çok uzun seneler boyunca takımı taşıyan isimdi Gianfranco Zola. Onun futbolu bırakmasından sonra hemen hemen birkaç sene içinde Abramovich takımı satın almıştı ve bu hallere getirmişti. Frank Leboeuf, onun dışında gözüme çarpan tanıdık bir oyuncu var mı? Babayaro, Celestine Babayaro çok sevdiğimiz bir isimdi kendisi, ismi gerek de kendi futbolcu yaşamı önemliydi kendisinin. Leeds United o dönemin çok önemli takımlarından. Galatasaray'dan tanıdığımız Harry Kewell'ı görüntülüyoruz arkadaşlar. Harry Kewell bu dönemde Leeds United forması giyiyordu. Tabii ki Avustralyalı oyuncu ve oradan Liverpool'a uzanan ciddi bir kariyeri de söz konusu. Tabii ki burada gözüme çarpan başka David Batty, Lucas Radebe, Lee Bowyer, Nigel Martyn. Nigel Martyn çok iyi kaleciydi arkadaşlar. Gençler hatırlar. Bizim yaşımızda olanlar, yaşları 30'lara yaklaşmış arkadaşlarım hatırlar. Gerçekten çok harika bir kaleciydi Nigel Martyn. Onu da yine bir de burada görmek bizi sevindirdi. Alan Smith özellikle çok önemli bir oyuncuydu. Manchester United'a gitmişti sanırım bir buralardan sonra ama o zaman Galatasaray'ın özellikle UEFA Kupası'nda oynadığı sezon Leeds United'la çok önemli bir kadrosu vardı. Burada Viduka da olması lazım. Viduca'yı gözüm arıyor ama Viduca'yı bulamadım nedense. Devam edelim. Onun dışında Liverpool var. Liverpool'da Michael Owen, Robbie Fowler, Van der Westerveld bir dönem. O da Nihat Kahveci'nin takımı olan Real Sociedad'da Nihat Kahveci'nin takım arkadaşıydı. Bunu da hatırladık burada. Oyun onun dışında gözüme çarpan çok iyi bir kadrosu yoktu tabii. Sami Hyypiä. Onun dışında gözümüz bazı oyuncuları da arıyor tabii. Burada Steven Gerrard henüz 19 yaşında. Dominic Matteo, Jamie Carragher, o da Rigobert Song yine buralarda. Rigobert Song da bir dönem ligimizde Galatasaray ve Trabzonspor formaları giymişti. Önemli bir oyuncu. Yine Rigobert Song'u da buralarda gördük. Onun dışında Manchester United tabii çok önemli bir takım. Dwight Yorke, David Beckham, Roy Keane, Ryan Giggs, Mikael Silvestre, Jaap Stam, Ronnie Johnson, onun dışında Andy Cole çok severdik. Dwight Yorke ve Andy Cole ikilisi bir dönem santrafor olarak çok önemli işler yapan isimlerden de. Gary Neville, onun dışında Ole Gunnar Solskjaer, Paul Scholes, Phil Neville, Mark Bosnich kaleciydi kendisi. Wes Brown, David May, onun dışında gözüme çarpan Nicky Butt çok önemli oyuncu. Jordi Cruyff, onun dışında Teddy Sheringham bu arada arkadaşlar çok önemli oyuncu. Çok muazzam oyuncuydu. Kendisi Birmingham'da sanırım bir süre ve buradan sonra forma giydi ama yani büyük oyuncuydu ve çok severdim kendisini bir dönem. Şu anda burada yine kariyerinin sonunda görmek beni çok sevindirdi. Devam ettik, Manchester United'dan sonra kim var kim yok diye bakıyoruz. Tabii ki o zaman ortalarda Manchester City diye bir takım söz konusu bile değil. Tottenham var. Tottenham'a bakalım. Tottenham'da Sol Campbell, Darren Anderton gibi isimler var. Gözüme çarpan kimse var mı diye bir göz attım. Middlesbrough var. Newcastle'da tabii ki Alan Shearer. İngiltere Premier Lig'in ve İngiltere milli takımının en önemli oyuncularından bir tanesi kendisi bu döneme kadar ve harika bir oyuncuydu. Harika bir oyuncu olarak da futbolu bıraktı. Geçmişini de şurada görüntüleyebiliyoruz. Burada bir sakatlık yaşadığı dönem var. Onun dışında 95-96 ve 96-97 sezonlarında atmış olduğu harika performanslarla özellikle Blackburn ve Newcastle tarafında önemli işler yapmıştı. Ama Newcastle United'ın efsanesi de sayılabilecek bir isim kendisi. Burada başka bir takım var mı gözümüze çarpan bakabileceğimiz? Benim gözüme çarpan herhangi bir takım yok. Şuradan hemen İtalya Serie A ile devam edelim. İtalya Serie A'da bakacak takımlar tabii ki fazla. Bu dönemde en önemlisi tabii ki Juventus olacak. Juventus'ta Zinedine Zidane. Bugün baktığımızda Real Madrid'in teknik adamı olan Zinedine Zidane Şu anda Juventus'ta 27 yaşında. Alessandro Del Piero, Edgar Davids, hatta Davids'in de bir videosu var kanalda. Davids'in kariyer hikayesi olarak fiziksel olarak çok iyi olduğunu siz de görüyorsunuz. Davids'ten sonra tabii ki Filippo Inzaghi, Paolo Montero, Gianluca Zambrotta, Antonio Conte, Alessio Tacchinardi, Edwin van der Sar, Darko Kovacevic, Jonathan Bachini, Ciro Ferreira çok iyi stoperde yine bu kendisi. Onun dışında gözüme çarpan Amoruso, Iliano, Zoran Mirkovic. Zoran Mirkovic de bir dönem ülkemizde Fenerbahçe forması giymişti yanlış hatırlamıyorsam. Daniel Fonseca, Igor Tudor Galatasaray'ın bir dönem teknik adamıydı. Ardından başka takımlarda da çalıştı. Tam olarak hatırlamıyorum. Andres Isaksson, bu da Isaksson'da Kasımpaşa'da bir dönem forma giymişti. Gerçekten son zamanlarda iyi oyuncular getirmişler. Inter'e geldik. Tabii ki Inter'deki en önemli oyuncu Christian Vieri ile Ronaldo. Bildiğimiz Ronaldo. Gerçek Ronaldo. Onun dışında Georgatos var burada. Tabii ki kendisi Yunan oyuncu. Angelo Peruzzi çok iyi kaleciydi arkadaşlar. Roberto Baggio, Javier Zanetti, Vladimir Jugovic, Luigi Di Baio, Ivan Zamorano, onun dışında Dario Simic, Salvatore Fresi, Laurent Blanc. Burada bir tane daha oyuncu vardı. Alvaro Recoba'yı aradı gözlerim ama Alvaro Recoba, evet, Alvaro Recoba çok büyük topçuydu arkadaşlar. Yani Diego Forlan, işte efendime söyleyeyim başka Uruguaylı oyuncuların en önündeki oyuncu Alvaro Recoba'ydı bizim dönemimizde. Hatta yani Inter formaları alanların yarısından çoğu Recoba forması alırdı. Ronaldo forması da Pirelli o bildiğiniz çok önemli forma. Recoba'nın arkasında yazılı olduğu bir yapıdaydı. Yanlış hatırlamıyorsam 23 numaralı forma olması lazım. Doğrusunu sizler düzeltirsiniz arkadaşlar. Onun dışında tabii Roma var burada. Francesco Totti henüz 22 yaşında. Cafu çok iyi sağ bek. Eusebio Di Francesco, onun dışında Francesco Antonioli, Vincenzo Montella, Vincent Candela, Fabio Junior Aldair yine bir dönem 96'da özellikle 96 Dünya Kupası'nı kazanan Brezilya takımının çok önemli isimlerinden de. Marco Del Vecchio yine İtalya milli takımının çok önemli isimlerinden. Cristiano Zanetti, onun dışında Marcos Asensio, gözüme çarpan başka Tomasi var burada. Damanio Tomasi. Onun dışında baktığımda yine görüyorsunuz arkadaşlar yani takımlarda ne kadar fazla yerli ırktan oyuncu var. Neşet Gülünoğlu isimli bir Türk oyuncu var. Ben de ilk defa görüyorum şu anda. Kendisini Neşat'mış bu arada. Naşat Artaş buradan aklımıza geldi. Onun dışında devam edelim arkadaşlar. Böyle geniş bir video yapmak istiyorum. Burada gözüme çarpan Milan tabii ki. Milan. Oliver Bierhoff çok iyi oyuncu. Roberto Ayala. Onun dışında Andres var. Adını okuyamam. Leonardo yine kendisi az evvel bahsettiğim 96 Dünya Kupası'nın önemli kahramanlarından birisi. Taffarel'le birlikte tabii. İbrahim Ba, onun dışında gözüme çarpan Paolo Maldini tabii ki burada 30 yaşında. Demetrio Albertini çok önemli. Costa Curta, Gennaro Gattuso, onun dışında Christian Abbiati henüz burada 21 yaşında. Hep yaşlıydı ama yaşlı gibi gözüküyordu. Yıllar sonra çok uzun süre İtalya Ligi'ni takip etmediğim bir dönemde Abbiati'nin hala kalede olduğunu görünce bir şok yaşamıştım. Hem de Milan kalesindeydi. Onun dışında Andriy Shevchenko, George Weah tabii ki kendisi devrimci, yani futbolda Liberya'ya devrim getiren adam George Weah. Sonradan Liberya'nın başkanı oldu bildiğiniz üzere. Andriy Shevchenko da özellikle benim bir dönem ev arkadaşlığı yaptım İsmail arkadaşım. Andriy Shevchenko'ya çok büyük bir hayranlık besliyordu. Özellikle her vuruşunun yan ağlara gitmesi. Buradan da izliyorsa İsmail'e de selamımızı yollayalım. Evet, şu anda uzun bir girizgah yaptım aslında. Bir Bundesliga'da Elber'li, Effenberg'li, Bayern Münih'e de bakalım. Oradan sonra devam edeceğiz zaten. Bayern Münih'e geldiğimizde Markus Babel var en tepede tabii ki ama şeye göre sıralarsak Elber, Lizarazu, Oliver Kahn, Jeremies, onun dışında Effenberg, Markus Babel, Paulo Sergio, Mario Basler, Mehmet Scholl, Carsten Jancker, Patrick Andersson, onun dışında Michel Tarnat, Lothar Matthäus zaten 38 yaşında futbol hayatının son dönemlerinde Hasan Salihamidzic ve birçok oyuncu burada yer alıyor kendileri. Burada başka bakacağım bir Schalke 04'e bakabiliriz. Belki gözümüze çarpan bir oyuncu olur mu diye. Gözüme çarpan tanıdık bir isim olmadı. Tabii ki ben de her şeyi hatırlayamıyorum. Burada baktığımızda Borussia Dortmund'da kendisi Jens Lehmann karşımıza çıkıyor. Onun dışında Christian Wörns var ve gözümüze çarpan başka da bir oyuncu söz konusu değil ve Lig 1'e baktığımızda Lig 1'de fazla bir takım yok. Paris Saint-Germain'in o kadar eskisi kadar zengin olmadığını, JJ Okocha'nın bir kadrosu olduğunu ama burada tabii ki o dönemin en önemli takımı Olympique Lyon ve onlarda Juninho gerçeği vardı. Juninho'yu da burada tabii göremiyoruz. Juninho daha sonraki senelerde anladığım kadarıyla Olympique Lyon kadrosuna katılmıştı. Onun dışında da zaten burada değinebileceğim bir şey yok. Çok uzun bir girizgah yaptım. Uzun bir video olmasını istiyorum. Uzun aralardan sonra. Çünkü bu videonun bunu hak ettiğini düşünüyorum. Tabii ki sizlere göstermek istediğim bir de Türkiye Ligi var. Türkiye Ligi'ni göstermeden geçersek beni tefe koyarsınız arkadaşlar. Birinci Lige geldiğimizde Türkiye Ligi'ni çok iyi yapmamışlar maalesef ki. Şöyle Galatasaray'ı göstereyim size. Galatasaray'da Tugay Kerimoğlu, Hakan Ünsal, Emre Belözoğlu, Fatih Akel, onun dışında Ümit Davala, Omit yazmışlar. Okan Buruk, Vedat İnceefe, Arif Erdem, Adnan İlgin, Bursaspor'da da oynamıştı bir dönem. Suat Kaya, Bülent Korkmaz, onun dışında Burak Akdiş, Ergün Pembe, Volkan Kilimci, Tolunay Kafkas, Tafare, Ciga Popescu yazmışlar. Onun dışında Hacı'yı de zaten burada en sonda görüntülüyoruz. Hacı'nın profilinde hiç iyi yapmamışlar. 34 yaşında olmasına rağmen gayet iyi bir profili olabilirdi. Onun dışında Fenerbahçe'ye geldiğimizde Fenerbahçe'de Elvir Boliç, Sergen Yalçın, Süleyman Olere, Yapreko, Abdullah Ercan, Rüştü Reçber, Uche, Metin Diyadin, Sam Johnson, John Mosheu, John Leşibe Mosheu. Onun dışında o da rahmetli olmuştu. O gün Temizkanoğlu, Viorel Moldovan, onun dışında Tayfun Soyadı aklıma gelmedi. Neyse. Murat Şahin yine bir dönem kaleci olarak Beşiktaş'ta görev almıştı. Fener'de de oynamıştı. Sergen Yalçın'ın antrenör yardımcılığını yapıyor sanırım bugünlerde. Onun dışında Kemalettin Şentürk ve Safet Sancaklı da buralarda. Beşiktaş'a geldik. Beşiktaş'a bakalım. Beşiktaş'ta Alpay Özalan, Oktay Derelioğlu, Daniel Amokachi, Ayhan Akman, Nihat Kahveci, Ertuğrul Sağlam, Mehmet Özdilek, Serdar Topraktepe, Tayfur Havutçu. Onun dışında Rahim Oliver Schaffer, onun dışında Mutlu Topçu, Markus Münch. Markus Münch iyi oyuncuydu. Onun dışında gözüme çarpan Ali Eren var. Fevzi Tuncay, Ekrem Köse, Atilla Birlik, Yasin Sülün olarak devam ediyor. Tabii Trabzon'a da bakmak istiyorum. Trabzonspor'da gözüme çarpan Selahattin Kınalı, Hami Mandıralı. Onun dışında Orhan Çıkrıkçı, Metin Aktaş, Petar Milosevski. Kendisi Malatya'ya gitmişti sanırım ya da Malatya'dan mı gelmişti? Buraya gösterebiliyor muyuz? Göstermiyormuş. Gözüme çarpan da Hüseyin Cimşir'i görüntülüyoruz burada, 20 yaşında henüz. Ünal Karaman da buralarda yer almakta Trabzon'da. Şöyle devam edelim. Bursaspor'a bakmak istiyorum. Bursaspor'da kimseyi koymamışlar. Murat Sözkesen var. Kostin Vidalov, Kişilev gibi isimler kadroda yer alıyor. Başka da gösterebileceğim. Kocaelispor'da kimler var? Stingaçu, Ahmet Hasan gerçeği var. Başka da gözümüze çarpan Ankara Gücü'nde de kimseler yok. Bu şekilde düzenlemesi olmuş arkadaşlar. Toplamda 5 sezon sürecek bir simulate'e gireceğiz. 5 sezonun hepsini sonradan göstereceğim. Yani hepsini birden geçip en sonunda göstereceğim. Yoksa teker teker göstermeye kalksam vakit yetmeyecek. Çok uzun bir video olacak. Yani şu anda bile 20 dakikaları geçtik sadece tanıtım yaparken ama benim için inanılmaz keyifli bir durum oldu bu arkadaşlar. Ondan dolayı hemen 5 sezon sonrasına geçelim ve 5 sezon sonrasında bakalım durumlar ne olmuş. Türkiye Ligi'nde de durumları inceleyeceğiz. Gösteriyor ligi ama ligin yapısını gördünüz. Oyuncuların yarısı var, yarısı yok. İşte sadece 4 büyük denilen şampiyon takımların oyuncularını yapmışlar. Diğerleri yok. Onun için sadece Avrupa Ligi'nden yola çıkacağız ve devam edeceğiz. Hemen hızlı bir şekilde 1 Haziran 2024'e geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Tarihler 1 Haziran 2024. Şu anda La Liga'nın ilk sezonunun sonunda neler olduğunu gösteriyorum sizlere. Tahmin ettiğimiz gibi Barcelona şampiyon olmuş. Valencia ikinci, Atletico Madrid 3. Real Madrid 3. 4. sırada yer almış. İkinci sezona baktığımızda yine Barcelona'nın bir şampiyonluğu söz konusu ve Barcelona ikinci sırada Real Madrid'le çok büyük bir çekişmeye sahne olan sezonun sonunda şampiyon olmayı başarmış Barcelona. Üçüncü sezonda yine Barcelona'nın şampiyonluğu var ama bu sefer biraz daha rahat 98 puan toplamışlar ve en yakın rakiplerine de neredeyse 7 puan fark atmışlar. Dördüncü sezona geldiğimizde Real Madrid kötü gidişe bir dur demiş ve 98 puanla şampiyonluğu almış, hem de Barcelona'nın 12 puan önünde. Ardındaki sezona geçtiğimizde Real Madrid 108 puan toplamış arkadaşlar. Tam tamına 108 puan ve 103 gol atmışlar bu dönemde. Barcelona'nın tam 8 puan önünde şampiyon olmuşlar ama Barcelona da az buz değil. Tam 100 puan toplamış bu dönemde arkadaşlar. Şöyle bir transfer yapısına bakmak istiyorum ben, bu dönemlerde neler olmuş neler bitmiş. Zaten buradan genel olarak gösterirsek başarılı olacağız. İlk sezonda Juan Pablo Sorin Kendisi Arjantinli oyuncu. Normal şartlarda da hatırladığım kadarıyla kendisi Valencia'ya geliyordu. Valencia'da Juan Gonzalez, Mauro Silva var burada. Luis Miguel Ramis. Gözüme çarpan oyuncu transferleri böyle olmuş. Pek bir hareketlilik olmamış. İkinci sezona geldiğimizde Francesco Totti inanılmaz bir şekilde Roma'dan Barcelona'ya geliyor arkadaşlar ve Barcelona'da harika bir performans çiziyor 5 sezon geride kalırken. Yani neredeyse double double yapmadığı sezon kalmamış. Son sezonda biraz sıkıntılar olmuş. Onun dışında yine Rui Costa gerçeği. Fiorentina'dan sevdiğimiz, sonrasında Milan'a giden Rui Costa burada kendisini Barcelona'da bulmuş ve 26,5 milyona gittiği Barcelona'da son sezonlarda harika işler yapmış. Jose Mari Vitor Sanchez, Stankovic, Juan Stankovic, Filipescu bir dönem Galatasaray forması giyen Filipescu burada da görüntüleyebildiğimiz üzere kendisi Real Madrid'e gitmiş, oradan Newcastle United'a transfer olmuş. Gözüme çarpan başka Jeremy'yi görüyoruz Borussia Dortmund'da. Savo Milosevic kendisi Atletico Madrid'e gitmiş. Burada Chris var, bir dönem Galatasaray'da oynamıştı. Atletico Madrid'e transfer olmuş. Maalesef burada tabii ki böyle bir sıkıntı var. Sıkıntı şu, oyun içi editörü kullanamıyoruz maalesef. Oyun içi editörü kullanamadığım için özellik detaylarını da sizlere paylaşamıyorum. 3. sezona geçelim hemen. 3. sezonda Fernando. 3. sezona geçiyoruz. 3. sezonda Fernando Ricksen Bayern Münih'ten Barcelona'ya, Mario Stanic kendisi Parma'dan Real Madrid'e, Seedorf Real Madrid'den Manchester United'dan, Mehmet Scholl bu dönemde Atletico Madrid'e, Lasisi bu dönemde Parma'dan Atletico Madrid, Jorovic kendisi Celta Vigo'dan West Ham'a, Makelele Manchester United'a, Philip Cocu da Tottenham'a transfer olmuş. Tabii ki bütçeler o kadar fazla değil. O kadar fazla olmadığı için de transferlere o kadar ciddi paralar ödenmiyor ama o dönemin şartlarına göre gerçekten harika paralar. Devam ettik 22-23'e. 22-23'te Thomasson Tottenham'dan Real Madrid'e gelmiş. Conceição Lazio'dan Barcelona'ya, Steve McManaman Milan'a gidiyor bu dönemde. Ivan Cordoba kendisi iyi bir sol bekti hatırladığımız üzere San Lorenzo'dan kendisini biliyoruz. Vampeta bu dönemde yine Real Madrid'e geliyor. Frank de Boer bu dönemde kendisini Barcelona'dan Newcastle'a giderken görüyoruz. Deco Barcelona'nın harika çocuğu yıllarca ama tabii burada Barcelona'ya gelmiş ve Barcelona'dan Liverpool'a transfer olmuş kendisi. Onun dışında baktığımızda Giovanni Van Bronckhorst bu dönemde Rangers'tan Barcelona'ya, Federico Insua. Federico Insua da bu arada Bursaspor'da bir dönem forma giymiş oyuncu. Argentinos'ta başlıyor, Espanyol'a gidiyor. Oradan Bayer Leverkusen'e transfer olmuş gibi durmakta arkadaşlar. Kiko var, Alfredo var, gözümüze çarpan Robinho yine burada bakın gelmiş. Gözümüze çarpan oyuncular arasında Herz Dudek yine önemli kaleci, Arsenal'dan Valencia'ya geliyor. Say say bitmez arkadaşlar. Devam ettik hemen 23-24 yani son sezonu Pablo Aimar Milan'dan Real Madrid'e gelmiş. Claudio Lopez Valencia'dan Chelsea'ye, Juan Roman Riquelme Barcelona'ya geliyor. Walter Samuel Barcelona, Dida Barcelona, Ricksen bu dönemde Barcelona'dan Juventus'a gidiyor. Panucci Barcelona'ya geliyor. Barcelona'da para bitmiyor. Dani Manchester United'e gidiyor. Christian Ledesma Inter'e, Zaten Inter'de oynamıştı sanırsam ya da İtalya Ligi'nde bir takımda oynamıştı. Sebastian Mendes bu dönemde Lazio. Buffon Parma'dan Real Madrid'e transfer olmuş. Gerçekten enteresan işler olmuş La Liga'da bu dönemde. Biraz sonra La Liga'dan devam edeceğiz. Şimdi İngiltere Premier Ligi ile devam edeceğiz. O zamanki adıyla FA Carling Premiership'te neler olduğuna bakacağız. İlk sezonda kimin şampiyon olduğuna bakalım. İlk sezonda Manchester United rahat bir şekilde şampiyon oluyor. Övdüğümüz Leeds United'da ikinci sırada. Üçüncü sezona geçtiğim, ikinci sezona geçtiğimizde yine Manchester United şampiyon, Chelsea bu sefer ikinci oluyor ama 20 puanlık fark var. Üçüncü sezonda Arsenal bir çıkış yapıyor 21-22 sezonunda ve 103 puan topluyorlar. 97 puan toplayan Manchester'ın önünde şampiyon oluyorlar. Ardındaki sezona geçtik. Dördüncü sezonda yine 97 puan toplayan bir Arsenal gerçeği var ve Arsenal 97 puanla şampiyon oluyor. Manchester United'ın bir puan önünde ve son sezona geldiğimizde 92 puan toplayan Arsenal 5 sezonun 3'ünde şampiyonluğu alıyor. İkinci Manchester United olarak kalıyor bu dönemde. Şöyle transfer geçmişlerine bakmaya başlayalım. Gözümüze çarpan ciddi bir oyuncu var mı? Nicky Butt'ı burada transfer olduğunu görüyoruz kendisinin Leicester City'ye. Slaven Bilic yine kendisi Beşiktaş'tan tanıdığımız teknik adam şu anda Nice transfer olmuş. Başka da gözüme çarpan bir oyuncu yok. Ardındaki sezona geçtik. Jose Mari bu dönemde Arsenal'a. Boghossian bu dönemde Arsenal'a. Lee Henry bu dönemde Liverpool'a. Alan Johnston, Adalilton, Mustafa Hadji, Sol Campbell gibi oyuncular gözümüze çarpan. Burada Ronaldo'yu görüyorum. Ronaldo Chelsea'ye gitmiş 12,5 milyon euroya ama gerçekten nasıl olmuş? Enteresan olmuş. Onu bırakmaları da garip olmuş açıkçası. Shaun Wright Phillips bu dönemde Manchester City'den kendisinin Sunderland'e gittiğini, Dirk Kuyt Utrecht'ten Arsenal'a gitmiş. Gözümüze çarpanlar arasında bunlar var. Üçüncü sezona geçtik. Mark van Bommel bu dönemde PSV'den Chelsea'ye, Seedorf Real Madrid'den Manchester'a, Peter Crouch Tottenham'dan City'ye, Wayne Bridge Coventry'ye gitmiş, Ricardo Gardner Bolton'dan Newcastle'a, Jorovic Celta Vigo'dan West Ham'a, Deza Chelsea'den Monaco'ya gidiyor, Makelele yine kendisi Celta Vigo'dan Manchester'a ve Francesco Toldo çok iyi kaleciydi arkadaşlar döneminde ve o da Arsenal'a transfer olmuş. Bu dönemde Philip Cocu'yu görüntülüyorum. Martin Andersen, Robbie Keane gibi sevdiğimiz oyuncular da transfer olmuşlar. Takinardi de Liverpool'a gitmiş gibi duruyor. Geçtik hemen 3. sezona. 3 mü pardon? 4. sezona pardon. 4. sezonda Ariel Ortega ortaya çıkıyor. Ariel Ortega da Fenerbahçe taraftarının sevgilisi. Kendisi şu anda Chelsea'de karşımızda ve Fabio Cannavaro ile birlikte Parma'dan ayrılan isimler arasında. Thomasson yine transfere isim mal veriyor. Tottenham'dan kendisi Real Madrid'e gidiyor. Romagnoli bu dönemde Juventus'tan Arsenal'a. Onun dışında Dirk Kuyt, Ivan Cordoba, Frank de Boer, Martin Mandra, Aaron Hughes, Edu Gaspar, Wes Brown, Stefano Appiah Udinese'den kendisi Newcastle United'a transfer olmuş. Düşük bütçeyle ama iyi oyuncu gerçekten. Bu database'i gerçekten oynayın arkadaşlar. Harika bir database olmuş yani. En kısa zamanda ben de oynayacağım, bir kariyer yapacağım. 2023-2024'e geldiğimizde Claudio Lopez bu dönemde Valencia'dan Chelsea'ye, Dida Chelsea'den Barcelona'ya, Dani Barcelona'dan Manchester United'a, Sunday Oliseh Juventus'tan Leeds'e, Kanu Arsenal'dan Milan'a, Gerbi bu dönemde Arsenal'a gitmiş, Wayne Bridge Coventry'den Middlesbrough'a, Gary Neville Inter'e gitmiş, Sean Wright-Phillips'in Wolverhampton'a gittiğini görüntülüyoruz arkadaşlar. Chivu var burada. Bir dönem Inter'in sol bekiydi kendisi, çok iyi bir oyuncuydu ve Ajax'tan çıktığını görüntülüyoruz burada. O da Newcastle'a gitmiş orada. Julio Cesar. Onun dışında gözüme çarpan bir oyuncu var mı diye bakıyorum. Aslında aşağılarda çok fazla oyuncu vardır ama tek tek hepsini bulamayız. Lizarazu'yu gördüm. Wilfred Bouma. Gözüme çarpan başka bir oyuncu yok. Zende'nin Southampton'dan Trabzonspor'a gittiğini görüyoruz. Artık enteresan transferler dönemi olmuş burası. İngiltere Premier Lig'de de durumlar bu şekilde gerçekleşmiş arkadaşlar. Hemen İtalya Serie A'ya gidelim. İtalya Serie A'daki transfer geçmişlerinden önce ligde neler olduğunu sizlere göstermek istiyorum. İlk sezonda 19-20 sezonunda Juventus şampiyon, ardından ikinci Milan oluyor. İkinci sezonda Lazio şampiyon oluyor. Milan ikinci, Juventus üçüncü. Ardındaki sezonda yine Lazio'nun şampiyonluğu var. Size Lazio'yu göstermedik. Son sezonda da Juventus şampiyon oluyor. Lazio kadrosuna bir bakalım. Juan Sebastian Veron, Ze Roberto, Javier Saviola, Marcelo Salas, Stankovic, Almeida, Kaka. Kaka Leite'nin burada olduğunu görüyoruz. Kendisi Brezilya Ligi'nden direkt buraya gelmiş ve önemli işler yapmış gibi duruyor. Bu dönemde şampiyonluğun alınmasının en önemli pay sahibi. Transfer geçmişlerine bir bakalım. İtalya Ligi'nde neler dönmüş. Gözümüze çarpan bir oyuncu var mı? Salvatore Fresi, Esteban Cambiasso, Romagnoli, onun dışında Tomasi, Zoran Mirkovic gibi isimler var. Ardındaki sezonda Totti'nin gittiğini söylemiştik. Rui Costa, Amoroso da takımdan ayrılmış. Bokasian, Stankovic, Bernd Schneider o dönemde Fiorentina'ya gidiyor. Ronaldo'nun Chelsea'ye gittiğini de söylemiştim zaten. Ardındaki sezonda Montella Roma'dan Juventus'a, Stanic Parma'dan Real Madrid'e. Onun dışında gözüme çarpan Toldo'yu söylemiştik zaten. Bakıyorum J.J. Okocha'nın Paris'ten Milan'a geldiğini görün diyorum. Tacchinardi Juventus'tan Liverpool'a gelmiş ve birçok transfer var. 22-23'te Ariel Ortega, Cannavaro ve Conceição'nun gittiğini söylemiştim. Steve McManaman bu dönemde Real Madrid'den Milan'a gidiyor ve Dirk Kuyt da Arsenal'dan Lazio'ya geliyor. Son sezona geldik. Pablo Aimar, Riquelme, Walter Samuel, Fernando Ricksen, Panucci, Ledesma gibi oyuncular transfer edilmişti. Hepsini söylemiştik zaten. Hepsi de hemen hemen birbiriyle doğru orantılı yer almışlardı. Şöyle bir Türkiye Ligi'ni de göstereyim. Türkiye Ligi'nde de neler olduğunu görün arkadaşlar. Ondan sonra da zaten videonun sonuna gelelim. Çok uzuyor. Türkiye Ligi'nin sıralamasına bakacağız. Türkiye Ligi'ndeki ilk sezonda Galatasaray'ın 96 puanla şampiyon olduğunu görüntülüyorum. Bursaspor'un 3 puanı silinmiş. Çok <laughs> enteresan bir şekilde. Yani bunu kaldırmaları kaldırmamaları da enteresan olmuş açıkçası. Fenerbahçe ikinci, Beşiktaş üçüncü, Trabzon 4. Bursa 5. Denizli 6. sırada yer almış bu dönemde. Fenerbahçe 2. sezonda şampiyonluğu almış. Beşiktaş 2. Galatasaray 3. Trabzon 4. Bursaspor 5. sırada yer almış. Nasıl 5. sırada yer alıyorsa takımda oyuncu yok. Geçtik 3. sezona. 3. sezonda yine Fenerbahçe'nin şampiyonluğu var. Galatasaray 2. Beşiktaş 3. ve Trabzonspor 4. Ardındaki sezonda Başakşehir tabii geliyor burada enteresan bir şekilde. Son sezonda şurada 4. sezonu göstereceğim. 4. sezonda yine Fenerbahçe şampiyon, Galatasaray 2. Beşiktaş 3. Konya 4. Son sezonda da yine Galatasaray şampiyon oluyor. Galatasaray 84 puanla Fenerbahçe ile son haftaya kadar giden yarışta şampiyonluk ipini göğüslüyor. Galatasaray'da tabii ki birçok oyuncunun transfer olduğunu görüyoruz. Transfer geçmişine şöyle baktığımızda Galatasaray'ın sattıkları oyunculara bakmak lazım. Silvinho var falan var burada. Burada Vedat İnceefe, orada Volkan Kilimci. Ha, bakın burada ciddi para, ciddi oyuncu kaybı olmuş Galatasaray'ın. Okan Buruk, Popescu, Burak Aktiş, Fatih Akel, Ergün Pembe Beşiktaş'a gitmiş. Bu dönemde Bülent Korkmaz da Sampdoria'ya kiralık olarak verilmiş. Enteresan. Geri geldiğimizde 19-20'de Hagi'nin Beşiktaş'a gittiğini hiç beklenmedik bir şekilde enteresan olmuş. Ümit Davala da Spartak Moskova'ya gitmiş. Şöyle Fener'e geldiğimizde Fener'in transfer geçmişine bakalım. Fener'in transfer geçmişinde Saffet Sancaklı var. Burada Kemalettin'in gittiğini görüyorum. Sergen Yalçın Liverpool'a gitmiş bedelsiz olarak, enteresan ve Liverpool'da futbol oynamaya devam ediyor Sergen. Gerçekten önemli oyuncu Sergen Yalçın. Onun dışında da baktığımda gözüme çarpan bir şey yok. Bir sonraki sezona geldik. Burada 13,5 milyon euro kazanmış Fenerbahçe ama Kaçi Fenerbahçe'ye geldikten sonra kendisi Chelsea'ye gitmiş ve önemli bir para kazanmışlar ondan. Murat Yakın, Sam Johnson, Samuel Jansson yani daha doğrusu Mustafa Doğan, Murat Kurt gibi isimler transfer olmuş. Geçtik son sezona. Son sezonda Fenerbahçe'de bir şey yok. Transferleri var. Vedat İnceefe gibi farklı transferler yapmış Fenerbahçe. Beşiktaş'a da gelelim ve sona gelelim artık. Beşiktaş'ın transfer geçmişine bakalım. Beşiktaş transfer geçmiş olarak son sezonda herhangi bir hareket yok. Tanıdık bir isim yok. Burada da tanıdık bir isim yok. Oktay Derelioğlu'nun Valencia'ya gittiğini görüyoruz ve kendisi Valencia'da son sezonda 10 gol atmayı başarmış. Mutlu Topçu Astana'ya gitmiş. Orada başka gözümüze çarpan yok. 20-21'de Daniel Amokachi'yi kaptırmışlar. Ayhan Akman Deportivo'ya, Yasin Sülün Hertha Berlin'e, Serdar Topraktepe'de Wolfsburg'a transfer olmuş. İlk sezona baktığımızda ilk sezonda Hagi'yi almışlar. Bir de Maurizio Gaudino'yu kadrosuna katmış Beşiktaş. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve bu video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basarak bana destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videolardan anında haberdar olabilin. Ayrıca bu videoya da destek amaçlı sizlerden en az 250 like atarak bana destek vermenizi rica ediyorum. Evet, bütün hatırlatmalarımızı da yaptıktan sonra bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.